Eğleniyorlar işçi fareler, minik işçiler. Renk akıllı tüm takım. Hem çalışıyorlar hem oynuyorlar.
Yakalarım seni. Yakalarım seni.
Kuzi.
Kaçma.
Kuzi. Senin ağzını yerim, burnunu yerim, kulaklarını yerim.
Ay.
Göbüşünü yerim, göbüşünü. Ama orada bardaklar var. Bardaklar kırılabilir. Kırılırsa bir yerimize batabilir. Batarsa uf oluruz. Hadi yürüyoruz. Yürüyoruz, yürüyoruz. Uykusu geldi. Bence çekme değil mi? Saçmalamaya başladı. Uykusu geldi.
Bak bakayım buraya. Bak babaya. Kuzey Kartal. Bak bakayım buraya.